Değerli hanımefendiler, beyefendiler ve değerli basınımız, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mudanya İnisiyatif Grubu'nun oluşumu, ilçemizin geleceğe yönelik sorunları ve gereksinimleri noktasında bir araya gelen bütün dostlara başarılı olacaklarına dair olan inancımı ve başarı dileklerimi ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Biliyorsunuz son zamanda süreç içerisinde Mudanya Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili 4 meclis üyesine ilişkin belediye başkanının yaptığı bazı uygulamalar doğaldır ki partili partisiz bütün hemşehrilerimizin dikkatinin yoğunlaşmasına neden oldu. Konuyu bilen dostlarımız var ama bilmeyenler için şöyle kısaca bir özetlemek isterim aydınlanma anlamında. 2014 seçimlerinin hemen sonrasında yaptığımız bir toplantı o zamanki seçim ofisinde, partide değil seçim ofisinde, o toplantıda konuşulanların ertesi gün dışarıya sızması üzerine belediye başkanı bugün çok yakınında olan ama o gün her an bir yanlış yapabileceği düşüncesinde olup inanç duymadığı kişileri anarak böyle bir gemlik örneği de, tehlikeli bir gemlik örneği de göstererek bir dilekçe istenmesini gündeme getirdi. Bu tabii ki demokratik değildi. Çünkü halkın iradesiyle seçilmiş insanların bir kağıda hem de koşulsuz karşısındakine güvenerek ve bunu kişisel çıkarları için kullanmayacağını düşünerek verilen dilekçeler sonuçta kasada saklanmış, anladığım kadarıyla günü beklenmiş. Bu dilekçelerin içeriği şudur: parti programına, tüzüğüne aykırı hareket eder, ceza alırsam, başka bir partiye geçersem meclis üyeliğimin sonlandırılması diye bir taahhüt şeklindeydi. Meclis çalışmalarında zaman zaman nasıl ki toplumun değişik kesimleriyle uyumsuzluk gösterildiyse belediye tarafından, bizim meclis çalışmalarımızda da grupta da bu sıkıntılar yaşandı.
Ve dönem dönem sizlerin de bildiği gibi bazı farklı yaklaşımlar sergilendi. Bunlardan bir tanesi önemli olanı arsa satışlarıyla ilgiliydi. Biz hem parti programında hem genel başkanımızın kamuoyuna deklarelerinde değil belediyelere halka ait yerlerin satılmasını, satılan ve peşkeş çekilen yerlerin geri alacağımız iddiasıyla seçimlerde halka söz vermiştik. Bu bağlamda da Mudanya'da projesi belli olmayan, nereye harcanacağı belli olmayan bu satıştan elde edilecek paranın yeri de belli olmadığı için ve ileride daha uygun, daha iyi fiyatla satılabileceği, satılacaksa da eğer bu düşünceyle hayır dedik. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu çoğunlukla hayır dedi. Ve mecliste bu kabul edilmedi, anımsayınız. Diğer bir konu 9 kişinin Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin meclise katılmamasıydı. Fakat orada da bir yanlış bilgi var. Şöyle ki biz belediye başkanı ile birlikte 14 kişiyiz grupta. O gün anımsarsanız bir tek belediye başkanı ile Hüseyin Esen Bey toplantıya katılmıştı. Bunun dışındaki meclis üyeleri o gün toplantıda yoktu. Bu bir travma yarattı herhalde kendisinde. Zaten yeterince travmaları var. Bu da artırdı. Bununla da bitmedi. VIP araç alımı gündeme geldi. Arkadaşlar biz Temmuz döneminde 2016'da iki öneride bulunduk belediyeye. Bir, engeller için bir araç alınsın. İkinci el ama temiz bir araç. Bir de Agah Bursalı kreşindeki yavrularımız için bir araçla oraya alımını belediyeye önerdik. Belediyeden, yönetimden bize gelen yanıt şuydu: bütçe olanakları kısıtlı olduğu için bu araçları alamıyoruz. Ve Ekim'de, yani 3-4 ay sonra birdenbire grupta önümüze VIP araç alımı diye bir madde getirildi ve hemen oylanıp meclise getirilip kabul edilmesi istendi. Metin Bağcı arkadaşımız, Metin Uyanık arkadaşımız, Mahmure Uçar arkadaşımız ve ben bu aracın alınmasına karşı değiliz. Bunun fiyatını da önemsemiyoruz. Tabii ki Mudanya'ya ve Mudanya Belediyesi'ne, Mudanya Belediye Başkanı'na yakışır bir makam aracının olması kimsenin karşı çıkacağı bir kavram olgu değil. Ancak aracın alınmasına ilişkin getirilen bir takım gerekçeler gerçekten temelsiz ve bizim bunu topluma anlatma noktasında sıkıntı yaşayacağımız konular olduğu için orada biz 4 arkadaş uyarılarımızı yaptık. Çünkü bizden önceki dönemde belediyedeki arkadaşların biliyorsunuz bir araç bağışı, ondan sonra araç kiralaması nedeniyle biz her gittiğimiz yerde bunun yanlışlığını, kamunun, halkın parasının gereksiz yere harcandığını Lüksten uzak duracağımızı, hatta Sayın Belediye Başkanı'nın bizzat ağzıyla gerekirse ben bisikletle gidip gelirim demesiyle insanlardan bu konuda oy istedik. Şimdi bunu hatırlattık ve dedik ki biz toplumun içine girdiğimizde bize bunu sorduklarında kardeşim siz daha öncekilere şöyle dediniz, böyle dediniz, suçladınız. Mezarlığın oradaki teyzeyi araca bindirdiniz. Yerel basın, ulusal basın, uluslararası basına kadar reklamları yaptınız. Birkaç evlerini de o araçla iade edeceğimiz araçla gezdirdik, dolaştırdık. <clears throat> Şimdi nasıl olacak da siz bunları söyledikten sonra bir böyle araç alımına onay verdiniz? Bu siyaseten anlatılması zor, imkansız bir şey. Çünkü kendi kendini yadsımak, inkar etmek anlamına geliyor. Kendini kendisiyle tamamen ters düşmek anlamına geliyor. O zaman insanlara güven veremezsiniz siyasette. Yani dediğiniz şeyi ya yapacaksınız, yapamayacağınız şeyi de söz vermeyeceksiniz insanlara. Ve o duruşumuzla konu komisyonlara yönlendirildi. Hem Bütçe Plan Komisyonu hem de Ulaşım Komisyonu bu konuyu irdeledi. Bu arada yine orada küçük bir cümle oyunu oynandı. Bize açıklamalarda dendi ki bu Ulaşım Komisyonu tarafından bu teklif yapılıyor. Oysa ki teklif Ulaşım Komisyonu'ndan değil, özel kalemden geliyor. Peki özel kalem kime bağlı? Bizzat başkana bağlı. Yani başkanın taleplerini, başkanın istekleri noktasında çalışma yapan belediyedeki en önemli birimlerden bir tanesi. İşte bütün bunları bir araya getirdiğimizde, vicdanımızı dinlediğimizde, bize verilen o helal oyların hakkını verme noktasında biz böyle bir de VIP şeklindeki araç alımına hayır dedik. Bir gün sonra meclise gittiğimizde konu gündeme geldi. Orada açıklamalar yapıldı. Oylamaya geçildi. O oylamada biz grupta ve daha önceki duruşumuzu değiştirmedik. Araç alımı ile ilgili bakın orada önemli bir şey daha var. Hem Ulaşım Komisyonu hem de Plan Bütçe Komisyonu'nun ortak kararı vardı. Bu karara göre talebin reddi, yani başkana böyle bir araç alınmasına şu anda bu ihtiyaca gerek yoktur şeklinde. Bunların içinde bürokratlar da var bu kararı alanların içinde. Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri de var. Ve biz bundan yola çıkarak mecliste konu gündeme geldiğinde komisyon raporunun kabulü şeklinde elimizi kaldırdık. Ve bu oylama sonucunda aslında özel kalemden gelen bu talep reddedilmiş oldu.
Bunları olabildiğince üstü kapalı anlatıyorum. Yani fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Bu başka bir travmaya neden oldu. Bu sefer belediye başkanımızın da baskısıyla ilçe yönetimi hemen ertesi gün, cuma günü meclis toplantısı, cumartesi sabahı 4 tane meclis üyesine özel ulakla disiplin işleminin başlatıldığına dair bizi partiye davet eden bir ileti geldi. Yattık, sabah kalktık, hemen saat 9'da kahvaltı ederken elimizde tutuşturuldu. Sonra bu böyle de kalmadı. Bursa'ya gittik. Bursa'da görüşmeler yapıldı. Fakat belediye başkanı bunlarla da yetinmedi. Bizi ilçe aracılığıyla disiplin kuruluna ihraç istemiyle yönlendirdiler. Bu yönlendirme sonucunda 24 Aralık 2016'da Bursa İl Disiplin Kurulu'ndaki toplantıda 4 kişi, o gün fakat Mahmure Hanım İstanbul'daydı, hava muhalefetiyle gelemedi. 4 kişi orada avukatımızı da yanımıza alarak savunmamızı yaptık. Hatta size şöyle söyleyeyim. Biz savunma bile yapmadık. Önce Metin Bey, Metin Uyanık Bey çağrıldı. Orada savunma almak için kullanılan bilgisayar arızalandığı için şarjı bitmiş. Şarjı da dolduramadılar. Elle yazıldığından süre dediler çok gecikiyor. Bir arkadaşınkini kabul eder misiniz? Biz de hem Metin Bağcı Bey hem ben Metin Bey'in şeyinin altını imzaya attık. Aynen katılıyoruz diye. Bu işin başka bir boyutu. Şimdi biraz geriye dönersek bu VIP'den sonra disiplin işlemleri başlatılınca bu arada da 2014 yılında başta açıkladığım gerekçelerle vatandaşın namusu ve bizim namusumuz da olan o dilekçeler, güvenilip de verilen dilekçeler işleme kondu. Onların içeriği, işte şekli, biçimi, bunlarla ilgili zamanınızı almak istemiyorum. Sonuçta biz Bölge İdare Mahkemesi'ne, Bursa İdare Mahkemesi'ne başvurduk. Birinci mahkeme Metin Uyanık Bey ve Metin Bağcı Bey'in başvurusunu üstlendi. İkinci mahkemede Mahmure Hanım'la benimkisini. Başvuru tarihimiz 18 Kasım 2016. Bursa 1. Bölge İdare Mahkemesi sessiz kaldı. Bir şey olmadı. Fakat bizim ikinci mahkeme hemen belediyeden savunma istedi talebimiz üzerine. Bir ay süre içerisinde belediye o savunmayı hazırladı. Biz ne oluyor falan derken birinci mahkeme sonuç birden karar açıkladı. Dedi ki Metin Uyanık Bey ve Metin Bağcı Bey'in yürütmeye, durdurmaya ilişkin talebi kabul edilmiştir. Bu durumda bizim ikinci mahkemenin ne karar vereceğini bekledik. İkinci idare mahkemede benim ve Mahmure Hanım'la ilgili 4 Ocak 2017'de Gerekli koşulların oluşmadığı, yürütmeyi durdurmaya ilişkin gerekli koşulların oluşmadığı noktasında talebimizi reddetti. Hukuk, yargı, saygımız sonsuz. Aynı dilekçeler, aynı içerik. Fakat bir mahkeme evet dedi, öbür mahkeme hayır dedi. Bunu da saygıyla karşıladık. Fakat tabii ki bunun yasal süreci vardı. Belediye birinci mahkemenin kararına itiraz etti, reddedildi. Biz de bu noktada Mahmure Hanım'ın 11 Ocak 2017'de İstanbul İdare Mahkemesi'ne başvurusu yapıldı. Bu ikinci mahkeme yürütmeyi durdurma kararı vermedi ya, buna ilişkin başvuru yapıldı. Benimkisi de pazartesi günü yapılacak ve oradan çıkacak sonucu bekleyeceğiz. Daha sonra ne olup bittiğini hep birlikte göreceğiz. Bizim için önemli olan şey şu: biz hukuka, yargıya, yaşanan bütün sorunlara rağmen güveniyoruz. Çıkacak her türlü kararda saygılıyız. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bizim burada kişisel bir sorunumuz yok. Biz bu dilekçeleri verme noktasında öz eleştirimizi de yaptık. Bir hatadır. Ben bunu bir kez daha yineliyorum. Bir hatadır. Biz bunu yaptık ama hata bir taraftan oldu ama hile karşı taraftan yapıldı. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ve bunun takdirini de kamuoyuna bırakıyorum. İstanbul'dan sonra, bu arada belediyenin de İstanbul'a başvurusu olduğunu tahmin ediyorum. Herhalde yapmışlardır iki Metin Bey ile ilgili. Onlar da onun durdurulması için. Yani böyle bir karşılıklı, biri buradan gösteriyor, öbürü öbür taraftan böyle bir hukuk süreci yaşanıyor. Ne olursa olsun oraya geriye dönmek falan, bunlar bakın arkadaşlar böyle kariyer için, bir takım sıfatlarımız için bizim için önemli değil. Biz toplumun zatı içindeyiz, her gün içindeyiz. Bizi bu tür şeyler eksiltmez. Ancak bizim üzüntümüz üyesi olduğumuz partinin bu tür uygulamalardan dolayı, bu tür yanlışlardan dolayı, bu tür kişisel bir takım hesaplardan dolayı kamuoyu önünde zor duruma düşmesidir. Bunu biz yapmadık. Disiplin sürecinde size çok basit bir örnek vereceğim. Biraz önce değindim. Bakın bizim 9 kişi meclise katılmadı dedim. Diğerlerini de eklerseniz 4 daha 13 kişi. Disiplinde bize sorulan sorunun bir tanesi buna katılmamaktı. Ve biz sorduk avukatla da. Diğerlerine niye aynı işlem yapılmıyor? Diğer bir konu arsa satışıydı. Size kısaca açıklamaya çalıştım. Bize bu soruldu. Biz de dedik ki sadece 4 kişi mi biz arsa satışına karşı çıktık? Diğerleri, eğer bu bir suçsa, peki diğerleriyle ilgili niye işlem yapılmıyor? Ve benimle ilgili ben sordum hatta basın yoluyla işte aşağılamak şu bu. Nedir dedim. Örnek verin. Benim paylaştığım bir karikatür vardı. Ki ben hükümet politikalarına ilişkin, günlük olaylara, siyasi olaylara ilişkin Her zaman sayfamda olabildiğince bir şeylere değiniyorum veya sorunlara ilişkin. O paylaştığım karikatürde bir çift ayak ve bu ayağı yalayan kocaman bir dil, bir kafa. Karikatürün üzerinde şu notları düştüm. Boyun eğmeyeceğiz, sadakat göstermeyeceğiz, alkışlamayacağız. Şimdi bu bana partiyi aşağılayan, partiyi zor duruma düşürdüğü iddia edilen bir soru olarak geldi. Ben benzer şeyi 2 gün önce de 3 gün önce de paylaştım. Yani şimdi desem ki yarası olan gocunur, bana ne cevap verebilirler? Ve ben söyledim, dedim Allah aşkına burada genel başkanımızla ilgili, il partimizle ilgili, il başkanı ile ilgili, belediye başkanı, ilçe başkanı, her kimse ya ne iması var? Yanımda duran bir bey vardı, zımmen hocam dedi, zımmen. Yani üstü kapalıymış. Şimdi ben de fazla bu iş uzamasın diye ona şunu demedim. Sen de niyet okuyucusu musun, falcı mısın, nesin? Sonuçta gelinen nokta budur. Bu mücadele belediye başkanı tarafından sürekli tırmandırılıyor. Biz de yasal konularda gerekli çalışmaları yapacağız. Dediğim gibi önemli olan Mudanya'nın çıkarlarıdır, Mudanya'nın geleceğidir. 2019'da ne Ahmet, ne Mehmet, ne Mustafa kalıcı olmayacaktır. Kişiler bir şeyleri yitirebilir. Bu kişileri bağlar ama kişilerin yaptığı yanlışlar eğer toplumu etkiliyorsa, toplumu bağlıyorsa, onların ait olduğu kurumları bağlıyorsa ve bunları sıkıntıya düşürüyorsa bunu da neden olanlar iyi düşünmeli ve irdelemelidir diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.